Merhaba kardeşlerim, 117 bölümde neler olacak? Asiye ve Ayaz tanık oldukları cinayet sonrasında başlarına bir bela gelecek mi? Asiye Eren vurularak diziye veda mı edecek? Asiye Eren Süreyya'nın Suzan'ın ölümüne sebep olduğu videoyu izledi ve gerçekler ortaya mı çıkıyor? Videomuza geçmeden önce Asiye ölmesin, diziye veda etmesin diyenler videomuzu beğensin. Senariste sayımızı gösterelim bakalım Asiye'yi kaç kişi seviyor kardeşlerim. 117 bölümde Ayaz ve Asiye'nin tanık olduğu cinayet başlarına büyük bir bela olacak. Ayaz durumu Ömer'in öğrenmesinin daha iyi olacağını söyledi fakat Asiye kabul etmemişti. Onları takip eden bir katil vardı arkalarında. Son bölümde Asiye kolej koridorlarında Ömer'e sarılarak sanki öleceğini haber veriyordu. Ömer'in de özlem vardı. Emel in abla, beni hiçbir zaman bırakma sözleri sanki Asiye Eren'in vedası gibiydi. Akif Atakul Gülten tarafından gönderilen kargoyu evde bekliyordu fakat bu kargo koleje gelmişti, Asiye'nin eline geçmişti bile. Süreyya'nın ve Akif'in görüntülerini izleyen Asiye büyük bir şok yaşadı. Büyük ihtimalle Asiye Suzan'ın Süreyya tarafından öldürüldüğünü Ömer'e söyleyemeden tanık olduğu cinayet zanlısı tarafından vurulacak. Yine acı, yine hüsran ve yine yoğun bakım sahnelerini izleyeceğiz. Önümüzdeki bölümde Asiye'nin diziye veda edeceğini düşünüyoruz, yani Ömer, Suzan'ı Süreyya'nın öldürdüğünü büyük ihtimalle hemen öğrenemeyecek. Yeni analiz videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.